Mümkün mertebe ne kadar çok kişiye ulaşırsa bu eylem o kadar iyi olacak diyor anneler. Çok da haklılar aileler. Türkiye'de otizmli bir çocuğun eğitim hakkı hiç tartışıldı mı bugüne kadar yakın çevrenizde? Otizmli bir çocuk nasıl eğitilir, hangi okula gider? Hiç bu konuda herhangi bir haber duydunuz, gördünüz mü? Otizmli çocuklar çok özel çocuklar, çok özel bireyler. Ve o çocukların evet eğitim hakkı vardır. İçlerinden biri, bir çocuğumuz okula kabul edilmedi. Annesi, avukat annesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyor. Mahkemenin önünde çadır kurup oturacak oyuncak ayıyla. Öncesinde 1 Aralık'ta İstanbul'da adliyenin önünde eylem yapacak anne. Hakkımızı arayacağız. Bizim çocuklarımızın hakkıdır eğitim diyorlar. O anne konuşacak ve otizmli çocuklar adına açıklama yapacak Sedef Erken. Otizmli çocuk sahibi bütün aileler adına. Bir de Otizm Dernekleri Federasyonu Genel Sekreteri İrem Afşin konuşacak, anlatacaklar.
Sana e ele tutusa mi mi cosa su sa sa so su sa.
El ele. Aslında 3-4 yıl önce Ozan'ın kreş yaşı bitip ana sınıfına gitmesi gerektiği dönemde başladı bütün bu konu. Ve bizim evimize en yakın okula başvurmamıza, özel okula başvurmamıza oldu. Bir seneye yakın bir sürenin sonunda da yaptığımız bütün itirazlar reddedildiği noktada artık Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurma zorunluluğumuz doğdu. Bütün bu süreçlerde aslında çok yoğun maddi ve manevi zorluklar yaşadık ve bizim dışımızdaki pek çok aile aynı zorlukları yaşıyor olmasına rağmen bu yollara başvuramıyorlar haklı olarak. Çünkü ben avukat olmama rağmen bu konuda çok büyük sıkıntılar yaşadım. Yani bugün dönüp baktığım zaman değiyor mu diye baktığım zaman Ozan bir devlet okulunda şu anda. Aslında çok da değmediğini görüyorum. Çünkü gittiği okulda da hiçbir eğitim aslında bu anlamda alamıyor. Kendisine dair olması gereken eğitimi alamıyor. Öğretmenin hiçbir bilgisi yok otizm konusunda. Bu bilgileri aktarmaya çalıştığınızda da okulların genel eğitimle ilgili sorunlarını aşıp onlardan sonra sizin çocuğunuz için böyle bir ayrıca bir servis vermeye ne vakitleri var, ne istekleri var, ne azimleri var. Bunların hiçbiri yok. Bunlar olmadığı için de sonuçta Ozan şu anda okulda sadece sosyalleşiyor. Ama önümüzdeki yıl 3. sınıfta olacak. Oradan itibaren başımıza neler gelecek henüz bilemiyoruz. Bu dava belli bir noktadan sonra artık Türkiye'deki otizmli çocukların eğitim hakları adına bir emsal dava noktasında. Dolayısıyla da bu bizim için de artık bir sorumluluk ve görev haline geldi. Bu görevin bir devamı olarak gördüğümüz Avrupa kamuoyunda da çocuklarımızın eğitim haklarının Bu şekilde sorunlu olduğunu duyurma eylemi diyebiliriz buna. Aslına bakarsanız hiçbir şey yok. Yani burada eylem adına bir şey yok. Çok pasifist bir duruş. Hani kucağımda bir ayıcıkla, yanımda bir çocuk çadırıyla bir basın açıklaması okuyacağım özet olarak.
Sadece Ozan'ın eğitim hakkı için değil, Türkiye'deki diğer otizmli çocukların standart eğitim sürecini sürdürebilmeleri için çok ciddi bir emsal teşkil edeceğini düşünüyoruz. Davadan çıkacak olumlu, bizim lehimize bir kararın. Otizm dünyasının dışından birebir kendi hayatında otizmli çocuk sahibi olmayan insanların da desteklerine çok ihtiyacımız var. Çünkü bizim çocuklarımız diğer çocuklarla bir arada okudukça, beraber oldukça daha fazla öğrenebiliyorlar yaşamın içinde var olmayı. O yüzden diğer ailelerin katkıları çok önemli bizim için.
Bu konuda duyarsız kalmasın bence bu ülke artık.
İnsanlar el ele tutuşar. Bir koşsa uzaklar sonsuza.
Bütün dünya buna inansa, insanlar el ele tutuşsa, uzansak sonsuza diyor Ozan özetle size.